Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. iki bin yirmi üç yılı için Polis Meslek Yüksekokulu'nun duyurusunu sizlerle paylaşmıştık. Şimdi ise adım adım başvuru işlemlerini nasıl gerçekleştireceğiz? Karşımıza herhangi bir problem çıkarsa ne yapmamız gerekiyor? Bu konular hakkında sizleri bilgilendirmiş olacağım. Sizler de karşılaşmış olduğunuz problemleri yorumlar kısmında belirterek diğer arkadaşlarımızla bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Tarihler bizler için oldukça önemlidir arkadaşlar. Son başvuru tarihimiz dokuz Ağustos olarak karşımıza çıkmaktadır. Şartları sağlayan arkadaşlarınız varsa mutlaka bu videoları onlarla paylaşarak konu hakkında bilgi sahibi olmalarını ve başvuru yapmalarını sağlayalım. Süreçte zaten her aşamada sizlerle birlikte olmuş olacağım. Biliyorsunuz ki dört aşamalı bir sistem karşımıza çıkmış olacaktır. Evrak kontrolleri gerçekleştirilecek, hangi belgeler nereden teslim edilecek bu konu hakkında sizleri bilgilendirmiş olacağım. Ön sağlık kontrolünü geçtikten sonra fiziki yeterlilik parkuruna alınacağız ve son olarak da sözlü mülakatlar gerçekleştirilmiş olacak ve öğrencilik sürecimiz başlamış olacaktır. Başvuru yapmak için ilgili alana tıklıyoruz. T C kimlik numaramızı ve e-devlet şifremizi sisteme yazdıktan sonra giriş yap butonuna tıklıyoruz. Üst kısımda fotoğrafınız gözükecek arkadaşlar. Başvuru sürecindekiler alanına tıkladığımız zaman güncel olarak bu duyuruyla karşılaşıyoruz. Başvurumuzu yaptık, kaydettik. Başvurularım alanından kontrollerimizi sağlayacağız ve sonuçlarımız açıklandığı zaman bu alandan da sonuçlarımızı görüntülemiş olacağız. Biliyorsunuz ki on katı kuralı var. Taban puanımız iki yüz elli olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi aşama aşama ne yapılması gerekiyor bu konu hakkında bilgilendirmelerimizi yapalım. Şunu da belirtmek istiyorum ki herhangi bir ücret yatırmıyorsunuz arkadaşlar. Eğer kabul alırsanız ücret yatıracaksınız. Bu durumda ilerleyen tarihlerde bizlerle paylaşılmış olacaktır. Ön başvuru sonuçları açıklandığı zaman ücretimizi yatırıyoruz ve süreç bizler için başlamış olacaktır. Şimdi başvurularımızı gerçekleştirelim. İlgili alana tıklıyorum. Yapmamız gereken işlemler adım adım karşımıza çıkacaktır. Öncelikli olarak kimlik bilgilerimizi dolduruyoruz. Ek bilgilerim alanına tıklayacağız. Adres ve iletişim bilgilerini dolduracağız. Eğer evliyseniz bu alanı dolduruyorsunuz arkadaşlar. Evli değilseniz boş bırakıyorsunuz. Fotoğraf bilgilerinizi kontrol ediyorsunuz. Ardından kaydet dedikten sonra herhangi bir problem yoksa kaydınızı gerçekleştiriyorsunuz. Doğruluğundan emin olmadığınız bilgileri sisteme işlemeyin arkadaşlar. Daha sonradan problem yaşayabilirsiniz. Bu nedenle bilgileri doğru ve güvenilir bir şekilde doldurun. Öncelikli olarak kimlik bilgilerinizi dolduruyorsunuz. İlgili alana tıklayalım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi herhangi bir bilgilendirme karşımıza çıkmıyor. Mernis'ten güncelle diyorsunuz arkadaşlar. Yoğunluk olabilir. Bu nedenle problemlerle karşılaşabilirsiniz. Sorun yok arkadaşlar. Gün içerisinde düzelecektir. Diyelim ki düzelmedi. Yorumlar kısmında belirtin. Kurumu arayarak ilgili bilgilendirmeleri yapalım ve sistemi düzeltsinler arkadaşlar. Bu alana tıklıyorsunuz. Zaten otomatik olarak bilgileriniz gelmiş olacaktır. İkinci aşamada fotoğraf bilgileriniz karşınıza çıkacak. İlgili alana tıklıyorsunuz.
Güncel fotoğrafınız olacaktır. Eğer fotoğrafınız güncel değilse ilgili alana tıklayabilirsiniz. Otomatik olarak gelmiş olacaktır. Üçüncü aşamada adres ve iletişim bilgileriniz karşınıza çıkacak. İlgili alana tıklayalım. İkametgah bilgilerini Mernis'ten getir butonuna tıklıyorsunuz ve ilgili bilgiler otomatik olarak karşınıza çıkmış olacaktır. Bilgilerinizde güncelleme yapmak isterseniz manuel olarak buraları doldurmanız gerekecektir. Kullanmadığınız bir e-posta adresini kesinlikle sisteme işlemeyin arkadaşlar. Aynı durum telefonunuz için de geçerli olacaktır. Diğer bir aşamaya geçiyorsunuz. Eğitim bilgileri olarak karşımıza çıkacaktır. İlgili alana tıklayalım. Üst kısımda bilgileriniz karşınıza çıkacaktır. Herhangi bir eksiklik varsa YÖKSİS'ten güncelle butonuna tıklıyorsunuz ve bilgilendirmeler karşınıza çıkacaktır. Diğer bir aşamada eş bilgileri karşımıza çıkacaktır. Evli değilseniz bu alanı boş geçiyorsunuz arkadaşlar. Ek bilgilerim alanına tıklayalım. Bu alanı da herkes doldurmayacak. Eğer yaş düzeltmeniz varsa, şehit yakını ya da vazife malulüyseniz, engel durumunuz varsa, şunu da belirteyim, siyasi parti üyeliğiniz varsa E-Devlet sistemi üzerinden iptal edin arkadaşlar. Adli sicil kaydınız, askerlik durumunuzu belirtiyorsunuz. Çalıştığınız bir kurum varsa belirttikten sonra güncelle diyorsunuz. Son aşamada kaydet butonu karşınıza çıkacaktır. Bilgileri kontrol edin. Doğruluğundan emin olduktan sonra kaydet butonuna basıyorsunuz ve ön başvuru için sıraya alınmış oluyorsunuz arkadaşlar. Umuyorum ki başvurularınız olumlu sonuçlanır. Süreçte hep birlikte olacağız. Duyuruları yakından takip edeceğiz. Bu noktada videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.